Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte WORLDBOX oynuyoruz. Ve ama ilk önce World Box'ta bir dünya yaratmak istiyorsanız bu sıkıcı yeri tamamen böyle Titanic'e çevirip zamanı şöyle bir durdurmalısınız. Evet, tam olarak bir dünya oluşturmak için bunları yapmalısınız. Peki bir dünya tam olarak nasıl mı oluşturulur? Gelin size hemen anlatayım. İlk önce biraz yakın okyanus almalısınız. Burayı böyle yakın okyanusla tamamen şey yapmalısınız. Sonra sığ suları şöyle dağıtmalı ve hadi bakayım. De dağıtabilirsem tabii ki de. Tamam, şimdi kumları dağıtıyoruz. 20 yıl sonra. Geç, ben niye efekt yapıyorum ki? Efekt uygulaması indirdim. Ha ha. Şöyle buralara iyice bir şey ayırıyoruz. Şey işte. Ya şey işte. Yayıyoruz işte. Neyse. Gerçi biliyorum ki toprak ha. Tepeleri şöyle biraz fazla mı oldu? Hemen sorun yok. Hemen şöyle düzeltelim. Sonra şuraya küçük dağlar. Pek de küçük olmadı ama neyse. İdare eder. Şuraya küçük zirveler ve bitti. İşte size harika bir dünya. Ve işte size harika bir dünya. Ama bu dünya birazcık kuru oldu gibi. Siz ne diyorsunuz? O yüzden her yere oraya buraya bir biyom yayıyoruz. Bu iş ne kadar da sıkıcı ya. Orman. Bu iş biraz sıkıcı arkadaşlar. Siz biraz şey yapmayın bunu. Sorgulamayın ve SS almayın. Şey.
<sighs> Bu iş ne kadar sıkıcı tahmin edemezsiniz. Siz de bu sıkıcılığın karşılığını abone olarak bana geri gönderebilirsiniz. Abone olun lütfen. Çünkü videolar için uğraşmaya çalışıyorum ve uğraşıyorum da. Sözümün nefesim yetmedi ya. Şöyle bitki örtüleri. Siz buraları hızlıca geçebilirsiniz. Ve her yere bitki örtüsü, meyve çalılıkları. Aynen dünya kanunlarını. Bu arada şunu siz de açabilirsiniz. Yazın yasaklı bilgi diye. Yasaklı bilgi nasıl açılır diye. Oradan bakabilirsiniz. Siz istediğiniz gibi bunları şey yapabilirsiniz. Ben şey yapıyorum. Evet öyle. Anladım anladım. Tamam. Evet. Bitti. Harika bir yer oldu. Çok harika. Şimdi burada ne mi yapacağım? Bizim akrabalarımız olan bu maymunlarla insanları savaştıracağım. Evet. Tam olarak bu olacak. Ama maymunlar burada başlayacak. Ayrıca maymunların bir özelliği olacak. Onların biraz genetiğiyle oynayacağım. Şöyle onlara biraz özellikler vereceğim. Ve böylece onlar da kendi şeylerini inşa edebilecekler. Şap, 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 şap. Şu anda alkış yapıyorum. Çaktırmayın. Siz almayın. Şöyle iki tane de insan koyalım. Zamanı biraz hızlandıralım. Ve zamanı başlatalım. De maymunlar sanırım ilk önce biraz şey oldu. Krallık kurmuyorlar. Hey, size ne oldu? Hey, sohbet etmeyi bırakın. Size diyorum.
Oyun oynamayı da bırakın. Tövbe estağfurullah. Aynen yeni maymun doğurdu. Niyeyse. Bu da mı şey ya? Ay, yeni doğan maymunlar da şey. Ama bu onlar için ekstra nüfus fazlalığı sağlayacak da. Siz artık bir şey inşa edecek misiniz? Yoksa uyuyacak mısınız? Yani aklınıza öyle bir şey geliyor mu? Yoksa sizi çok kötü yapacağım. Arkadaşlar lütfen SS almayın da bunları onlar istedi. Evet. Onların evrimleştirilmiş hallerini koymak zorundayım. Nerede onlar? Oh, maymun. Muz kabuğu kadar ölümcül. Ben 3 tane koydum neyse. Lan siz de mi krallık korumuyorsunuz? Dur bir, ben sizin şimdi alt türünüzle oynayacağım gari. Yetti. Nerede bu? Şey de yapamıyorum ki. Ha şükür. Şükür ya. Bir iki saattir krallık kuramadınız. İnsanlar başladı. Hadi hadi hadi. Abi ama onlar da çabuk gelişiyorlar. Gerçek anlamda şu anda bir maymun kral var. Durun, ben daha önce başka bir yerde miydim? Hayır, buradaydın. Neyse. Çok sorgulamamak gerek. Bu gözü biraz şey olan efendiler pek karışmak istemiyorum da. Neyse. İnsanlara bakalım. Ya adamlar nüfusun 4 yapmış. Neyse, bunlar da bir şeyler yapıyor işte yani. Yani. Kültürlerine bir bakayım gari. Ataların bilgileri. Hızlı öğrenenler. Eğitim potansiyeli. Ataerklik.
Şöhret tacı. Hay ben sizi. Neyse gayi. Şu anda çok kötü kafam. Kafam diyorum. Kulaklarım ağrıyor kulaklıktan ya. Dur bir 5 saniye çıkarıp geliyorum. Siz bekleyin burada 5 saniye. Tamam, şimdi şey yapabilirim. Ne şükür. Acaba Sonic Speed'i mi açsam ya? Hadi hamburger. Yap şu numarana. Tamam. Artık Sonic Speed. Yani Sonic'in hızı. Şüpheli. Anam sonunda 5 yaptınız be. Adamlar 10 oldu. Bu arada çok fazla mı ağaç yetişti orman biyomunda? Bana mı öyle geliyor? Ve çölde niye bu kadar, çöl diyorum. Sahillerde niye bu kadar kaktüs var? Neyse, her zaman dediğim gibi sorgulamamak lazım. Sen de git ya. Adamlar 26 oldu, bunlar 19. Ama ben neyi seviyorum biliyor musun? Buradaki her heh, tamam. Buradaki her ırkın kendine özel bir ev yapıyor. Kendine özel. Her ırk. Abi dur ya. Ben birazcık yardım edeyim. Ama yani çok az biraz insan takviyesi yapacağım. Sadece yani. Öyle büyük bir şey değil. Yani öyle fazla da büyük bir şey değil açıkçası. <laughs> Şöyle çok fazla bir şey eklemeyeceğim. Çok fazla değil yani. Dur bir ya. İnsanlara da yapalım. Eşit olsunlar yani. Gerçi tamam, harika. Devam ettirebiliriz. Abi maymunlar çok fazla hızlı nüfus arttırıyor. Koço diye köy kurdular. Koço. Yok Kuço.
11 dakika olmuş bu arada. Ben size en iyisi bir 100 yıl sonra ne olduğunu göstereyim. Yani daha iyi olur. Hadi bay bay. Arkadaşlar, şu anda şöyle göstereyim size. Maymunlar çok fazla yayılmadı. Ama yani şu anda çok fazla güçlüler. Yani güçlüler yani çok fazla olmasına rağmen yani insanlar birazcık daha üstün. Şimdi maymunların kralını ve insanların kralını şey yapacağım. Savaştıracağım. Durar. Durar mısın? Neyse artık. Evet arkadaşlar, editçiler yok oldu. Kurar mısın? Şey. İçine batarak yapacağız.
Savaş geldi. Büyük bir savaş oluyor. Evet arkadaşlar, niye ben konuşmadım bilmiyorum. Sesim geldi mi bilmiyorum. Video çektiğimi unutmuşum ya. Vallahi billahi şu anda savaş oluyor. İnsanları savaştırdım. Maymunların kralını ve insanların kralını ve maymunların kralı kazandığı için gördüğünüz gibi de onlara bir isyan verdim. Ama bu ne? <laughs> Neyse şöyle daha da iyi olsun diye dünyaya savaşı ilan etsin bu. Evet. Şu anda oyun yok, kasmıyormuş, pardon. Ben zamanını şey yaptırmışım ya. Dur bir dur. Sonic Speed'i aç. Hızlıca şey yapalım olayları. Anam bu ne? Bu ne? Hortumlar çıktı. Herhalde birisinin hortum özelliği var. Hortum önce hortum çağırıyor yani. Şu anda çok kötü. Hatta ben de bu kötülüğü belirtmek için birkaç tane şey yapmak istiyorum. Anam, evet kaybediyor insanlar ama daha bitmedi. Ehe. Çünkü mantık olarak daha iki tane insanlar var. O yüzden maymunlara da bunlardan aynısını dökeceğim. Ve kim kazanacak ona bakacağım. Evet, şu anda biraz fazla epik bir savaş dönüyor olabilir. Evet, maymunlar çok pis kuşatıyor her yeri de kuşatamıyor sanırım. Anam, maymunlar kaybedecek sanırım. Hayır. Evet, kazanıyor. Kazanıyor maymunlar. Kazanamadı.
Abi bütün evler harabeye dönmüş. Dur be tortlar. Gerçi onu şey yapabiliriz. Evet, maymunlar kazanacak mı? İkide bir eli anam. Şu anda yeni bir şey de oldu. Ve arkadaşlar kazanan maymunlar. 16 dakikalık bir video oldu. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve bay bay.